Merhabalar, bugün size Bluetooth hoparlör tanıtacağım. Lamborghini lisanslı bir ürün bu. IXOOST firmasının bir ürünü. Lamborghini egzozundan üretilmiş. Lamborghini'nin orijinal start stop düğmesi kullanılmış. Fantazi bir ürün. otuz beş bin poundluk da bir fiyatı var. Lamborghini'nin orijinal renkleri kullanılmış. Lamborghini Aventador. Biraz ürünü inceleyelim dedim. Londra'da Harrods mağazasında karşılaşmıştım bu ürünle. Ürünün altı rengi var. Turuncusu, şu ürün, mavisi, beyazı. Start stop düğmesi, Bluetooth ve R C A ile bağlantı sağlanabiliyor. Hem kablosuz hem kablolu. Tasarımcısı Mirko Pecorari isminde bir sanatçı diyebiliriz. aircraft studio design nokta com diye bir web siteleri var. İsterseniz ona da hemen bir göz atalım. Uçak tasarımları yapıyor. Birkaç araba tasarımı da yapmış anladığım kadarıyla. Kendisi bu. Rolls Royce'a yapmış, tekne tasarımı yapmış, saat tasarımı yapmış. Markalarla çalışıp özel ürünler tasarlıyor. Evet, kendisi burada. elli üç kiloluk bir ürün. Bayağı ağır, böyle bir hamal tutmak lazım <laughs> taşımak için. Bahçeye, parka bir yere götüreceğiniz, plaja götüreceğiniz bir Bluetooth hoparlör değil bu tabii ki. Koleksiyonluk bir ürün. yüz yirmi beş santim, yüz on volt ve iki yüz kırk volt aralığında, yani hem Amerika'ya hem Avrupa'ya uyumlu. iki adet yüz yirmi wattlık amplifier var diyor tweeter için ve midrange. Bir tane de dört yüz wattlık subwoofer için var. Bir tane bir inçlik tweeter, iki tane altı buçuk mid bass, bir tane de on inçlik subwoofer. Frekans aralığı yirmi ila yirmi iki bin hertz arasındaymış. Evet, şöyle bir şeyle karşılaştım. Londra'da Lamborghini böyle bir ses sistemi yapmış anladığım kadarıyla. Hi-Fi System yazıyor. IXOOST ESAVOX Hi-Fi System otuz beş bin pound. Zaten burada da demişler ki sadece gözlerinizle takdir edin, hiç dokunmayın diye. Şöyle arkasına bakalım. altı yüz watt. Buradan açma tuşu var. Yani şöyle elimi koyayım. Şöyle.